Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Söyle kurtul bence. Ya da sor. Her neyse.
Telefon benim yanımda geldi. Ama sen Rıza babanın operasyonunu söylemedin bana.
Söyleyemezdim.
Neden? Güvenemedin mi bana?
Güvenle alakası yok. Ben sana canımı teslim ettim. Unuttun mu?
Unutmadım. Operasyonu benden saklamana da o yüzden kızdım zaten.
Kızma. Emir büyük yerden geldi. Sizin ekipte Rıza Baba varsa bizim aşirette de Salim Paşa var. Bizde de emir demiri kesiyor. Aşiret dedim de bizim aşiretin yemeklerinden yemiş miydin sen hiç?
Biz hiç girmeyelim oralara. Yani iki kere denedik, beceremedik.
Allah'ın hakkı üçtür derler.
Öyle mi dersin? Peki, sen öyle diyorsan.
Hemşireler sana bir oda ayarladı. Git dinlen biraz. Bir yere kaybolma, sana ihtiyacımız var.
Hocam, o sorun değil de.
Merak etme. Ben Antep'teki başhekimle konuştum. Hastamızın tedavisi bitene kadar buradasın.
Nasıl uygun görürseniz hocam.
Sen yerinde müdahale etmesen işimiz zordu. Eline sağlık.
Estağfurullah, siz de sağ olun.
Görüşürüz.
Yusuf?
Ezgi?
<laughs> Bu ne tesadüf ya?
Vallahi ben de şaşkınım.
Kaç yıl oldu?
Epey oldu. Sen Antep'te değil miydin ya?
Öyleydim. Dünden beri de buradayım. Yaralı bir polisle ilgilenmem gerekiyordu. Asıl sen ne arıyorsun burada?
Bahsettiğim polis Selin komiser mi?
Ta kendisi. Sen nereden tanıyorsun?
Uzun hikaye.
Dinleriz Yusuf'cum. Çocukluk arkadaşına bir kahve ısmarlamayacak mısın?
Seve seve.
Selin komiserimiz uyanmış, doğru mu?
Uyandı arkadaşlar, çok şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Uyanmış, çok sevindim.
Müdürüm,
Buyurun Bahar komiserim.
aldınız mı iyi haberleri? Selin uyanmış.
Duydum, evet. Gözümüz aydın. Başka?
Anlamadım.
Başka bir şey var mı?
Yok. Yok galiba. Ya da var mı?
Sen onları odama bırak. Tabii. Ben geliyorum birazdan. Hadi.
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı Bahar?
Ne gibi dayı?
Yusuf Paşahan gibi. Kimdir bu adam? Nedir? Necidir?
E şimdi sen de tanıyorsun işte dayı. Böyle Mardinli bir aile. Ama Yusuf İstanbul'da.
Hı? Yusuf mu? Bana bildiğim şeyleri anlatma. Hastanede gördüm sizi. Bayağı bir samimiydiniz. Ne işin var senin bu Yusuf'la?
Arkadaşım dayı.
Nasıl arkadaş? Erkek arkadaş gibi mi? Sevgili gibi misiniz? Nesiniz? Ha?
Yani bilmiyorum dayı. Şimdi olabilir de yani sen niye gerginsin bu kadar?
Olabilir mi?
Evet. Ne oluyor ama ya?
Mümkün değil. Ben onaylamıyorum. Seninle Yusuf Paşahan. Kesinlikle kabul etmiyorum. Olacak iş değil.
Dayı çocuk muyum ben ya? Bana güvenmiyor musun?
Seninle bilgisi yok.
Ne demek yok?
Uygun değilsiniz. Bitti. İstemiyorum o adamla görüşmeni.
Neden?
Öyle işte. Hadi. Üzme beni bu konuda. Külahları değişmeyelim. Bak, daha annenin de haberi yok. Duyarsa neler olur bir düşün. Ha?
Biz bir şey yapmadık ya. Kendi düştü. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Ne yapar, necidir hiçbir fikrimiz yok.
Tamam, ben şimdi emniyete geçiyorum, orada görüşürüz.
Tamam abi, anlaşıldı, tamamdır.
Heriften ne cüzdan çıktı ne de kimlik. Parmak izinden bir şey çıksa bari.
Abi keşke kaçmasaydı ya. Böyle ölüm mü olur ya?
Kardeşim kendin söyledin. Kaçmasaydı.
Orası öyle de bu kadar da pisi pisine ölünmez ki be.
Biraz daha uyutacaklarmış, öyle dedi Reşat Hoca.
Geçen geldiğimde de uyutuyorlardı. Bu kadar uyuması normal mi?
Bilmem, anlattılar bir şey de tam anlamadım. Keşke biz de uyutsalar arada. Düşünsene, bir yatıyorsun, 3 ay sonra uyanıyorsun. Keyfe bak be.
Sen nasılsın abi?
Ben iyiyim ya. Niye sordun?
Herkes seni merak ediyor haliyle. Senin halini soran pek olmamıştır. Ben sorayım dedim.
İyi yaptın.
Nasılsın?
Bilmiyorum Bahar ya. İyi miyim, kötü müyüm? Ne zaman iyi olsam eksik olmasın yukarıdaki bir yerden kesiyor cezayı. Hem beni boş ver. Selin'i iyileşsin, gerisi boş.
İnşallah.
Selam.
Merhaba.
Yusuf buralarda mı?
Yusuf mu? Bilmem. Yok herhalde.
Dün yanınızda görmüştüm de acaba bugün sizinle geldi mi diye merak ettim.
Yok, gelmedi.
Neyse, iyi günler.
Pardon. Yusuf'u siz nereden tanıyorsunuz?
Antep'ten. Hemşerim ve çok eski arkadaşım olur.
Eski arkadaş.
Eski arkadaş. Neyse, görürseniz selam söyleyin. İyi günler.
İyi günler.
Hah Bahar. Telefonla aldım haberlerini ama uğrayamadım oraya koşturmaktan. Nasıl Selin?
Ya bir ara kötülemiş ama şimdi iyi Rıza Baba.
Yani nasıl kötülemiş?
İç kanama olmuş.
Yapma.
Tekrar ameliyata almışlar. Ama atlatmış. Yarın normal odaya alacaklar.
Ama şimdi iyi değil mi?
İyi Rıza Baba.
Aman, aman iyi neyse.
Eda, sorgu odasına bir kayıt memuru yolla. Ali ile Hakan sorguya inecekler.
Hayırdır Hüsnü? Ne sorgusu bu?
Cinayet Rıza Baba.
Doktor cinayeti mi? Hani şu estetik doktoru.
Bir tek o olsa yine iyi. Bu çifte cinayet. İlk ölen adamın ortağını da evinde ölü bulduk.
İki cinayet mi yani?
İlki cinayet mi emin değiliz. Olay adli tıpta baba. Ölüm nedeni kesin belli değil ilk kurbanın.
E peki diğeri?
O net. Kalbinde bıçakla bulmuşlar Aliler.
Karışık iş ha. Hadi bakalım şu sorguya ha.
Kolay gelsin.